Canlıcı'dan herkese merhaba. Yine sizlerle birlikteyiz. Yine dop dolu bir programımız var diyecektim ki ilk önce Mert Doğan'a selam vermeden tabii ki olmaz. <laughs> Mert Doğan nasılsın?
İyiyim Gökhan, sen nasılsın?
İyi ben de. Yani gidiyoruz hep beraber. Abone sayılarımız artıyor.
Hayat devam ediyor.
Abone sayılarımız güzel. Herkese teşekkür ediyoruz buradan.
Aynen. O konuda mutluyuz.
Her program ediyor, ediyoruz zaten. Hızlıca büyüyoruz. Hızlı büyümek istiyoruz. Sizlerle olacak şeyler bunlar. Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Abi futbol topu döndüğü sürece biz buradayız, merak etmeyin. O top döndüğü sürece buralardayız.
Evet. Daha şey var. Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası.
Ya bir şey diyeceğim, bu futbolcular var ya bir gün isyan edecek yalnız, ben sana söyleyeyim.
Hepsi var.
Abi ırgat gibi koşturuyorlar ya. Öyle Premier Lig topçularını falan var ya. Abi tatil zaman bak şimdi lig bitecek. Atıyorum diyelim bak Erling Haaland olduğunu düşün. Bak çoksa maç yani zaten üç tane maç var konuşacağımız, sayarsın birazdan.
Ben Ozan Tufan olduğunu düşünsene diye bir reklam var.
Ya düşünsene şimdi Erling Haaland'sın.
<laughs>
Ulan anan ağlıyor zaten. Her maç zor Premier Lig'de. Her maç tempolu. Abi maç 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 yok F A Cup, yok Zart Cup. Bir de İngilizlerin bitmiyor kupaları da.
O hiç bitmiyor ya.
Lanet olası kupaları.
Bir de çok önem veriyorlar.
Yok. Evet abi. E, ligde o zaten deli gibi maç oynanıyor falan. E, Şampiyonlar Ligi maçları var. Zaten Manchester gibi takımlar hep geliyor yarı finallere yani. Bitmiyor grup aşaması, yarı finaller. Abi tam oh diyecek adam.
Ya bütün her şeyde yarı final oynadığını düşün ya. Finale bile.
Tam düşün de şampiyon oldu. Oh diyecek adam yok abi, oh diyemezsin diyorlar. Gel bakalım Avrupa Şampiyonası'na. Hayda. E zaten İngiltere muhtemelen çıkacaktır finallere kadar. Yani en az yarı final görecektir.
Bir daha o var.
Ya bu adam ne zaman tatil yapacak abi? Atıyorum. Bu arada Erling Haaland İngiltere falan dedik de. Pardon yani örnek yanlış oldu. <laughs> Yani City'de oynayan başka bir futbolcudan bahsedelim yani atıyorum ya da ne bileyim işte.
Foden. Foden.
Ya Foden mesela aynen. Foden. Şimdi Haaland'da bir yok Avrupa Şampiyonası'nda muhtemelen değil mi?
Yok.
Norveç yok. Yani velhasıl kelam abi futbolcular bir gün gerçekten isyan edecek yani. Çünkü adamların durdura yani bu bahis, bahis piyasası olduğu sürece o futbol topu dönmeye devam ediyor. Maçlar bitmiyor.
Çok çok daha fazlası o.
Bak bitmiyor.
Yor, yani
Yok Uluslar Ligi, yok Avrupa Şampiyonası elemeleri bilmem ne.
artık takımlar antrenman yapmadan direkt hep maça çıkacaklar sürekli.
Abi yani futbolcuların da ya adam tamam adam bak tamam bu adamlar çok iyi paralar kazanıyor ama abi yani şimdi büyük sahada futbol oynamayan adam da evinde oturup yorum yapmasın yani.
İki günde bir maç oluyor zaten. Bir gün dinlen, bir gün maç oluyor zaten.
Çok zor bir şey yani. Çıkın bir o, yani o çime o, o daha doğrusu o uzunlukta bir alana çıkın.
Yürüyemezsin ya.
Aynen bir saat bir do, at, ya doksan dakikaya geç. Bir saat bir koş bakayım ne oluyor.
Yürü. Ya koşmayı bırak. Şimdi o sallayanlar var ya.
<laughs>
O baştan başa yürüsün o yüz yirmi metreyi. Baştan sona kadar <laughs> yürüsün.
Aynen.
Bak nasıl yoruluyor. Ben yürürken bile yoruldum.
Sonra kusma garantili. Kusarsın muhtemelen de yani yüksek ihtimal.
Geçelim maçlara.
Aynen. Say maçları kardeşim.
Geyiği yaptık. Biliyorsun hoşlanıyoruz biz böyle şeylerden. En sevdiğimiz şeylerden biri. Hep ciddi konuşacak değiliz ama şimdi biraz da maçlara geçelim.
Aynen, biraz da geyik abi.
Maçlar.
Aynen.
Neler var?
Say baba.
Kulüp Brugge diye isim geldi biliyor musun? O dündü. <laughs> Leverkusen, Roma, Atalanta, Marsilya, Olympiakos, Aston Villa maçlarını konuşacağız. Yani baktığımız zaman ee, iki Avrupa Ligi, bir tane de Konferans Ligi'ni konuşacağız.
İki Avrupa Ligi, bir, ko- bir Konferans Ligi. Aynen.
Çünkü Perşembe onlar vardı sadece.
Aynen.
Kulüp Brugge Çarşamba oynamıştı.
Hangisiyle başlıyoruz?
Leverkusen'le başlayalım istersen. Şampiyonla.
Ya bir türlü yendiremedik şu Leverkusen'i ya.
<laughs> Leverkusen Roma.
Ya çıldıracağım ya.
Çok zor ya bu saatten sonra.
Ya var ya ben böyle bir şey görmedim abi. Tamam da ben sinir olmaya başladım Leverkusen'e ama.
Bütün sezonu namağlup tamamladıklarının üstüne.
Abi yani biraz da karşısından ya para almamız lazım. Leverkusen karşıtlığından. Yok abi adamlar izin vermiyor ya. Frankfurt da yenemedi anasını satayım. Ya böyle bir şey yok ya. Gene yani yedi golü ama sonra gene ikileri üçleri attı.
Baksana bak bak Leverkusen'in ortalamaya bak ya. Toplam gol ortalaması üç nokta üç olmuş Leverkusen'in.
Ya gitti Roma'yı da yendi iki sıfır ya deplasmanda.
<laughs> Çok güzel gol attı. Andrich midir nedir?
Ya olacak iş değil ya.
iki nokta üç Roma'nın attığı gol iki nokta altı, Leverkusen'in attığı gol Roma'nın bir nokta altı. Yediği gol sıfır nokta yedi Leverkusen'in. Aynı şekilde Roma'nın da öyle aslında sıfır nokta yedi. K G ortalaması yüzde elli beş e, Leverkusen'in. Roma'nın ise otuz sekiz diyebilirim.
Ya bak tamam eyvallah Leverkusen tarihi bir sezon yaşıyor. Şampiyon da oldu. Tamam kupada da finale yakın taraf. Eyvallah. Ağamsın paşamsın Leverkusen tamam.
Sensin.
Sensin. Ama yani şimdi kusura bakma da bana göre fırsat mesela. Ben burada fırsat buldum bir tane. Net bir şekilde. Yani ben İtalyanları biraz tanıyorsam forvet hattında da, da yani forvet hattında da Dybala, Lukaku ve El Shaarawy olan bir Roma'dan bahsediyorsak, başına De Rossi gibi bir hoca varsa motivasyon anlamında asla sorun yaşamayacak.
Kolay kolay pes etmeyecekler mi diyorsun?
Pes etmeyecek aynen. Adamın futbol kariyeri böyle geçti zaten. Yani De Rossi, Totti bunlar Roma şeyi yani tarih gibi adamlar öyle söyleyeyim yani.
De Rossi çok iyi bir orta saha.
Benim bildiğim Roma Almanya'da gol atmadan bu takım bırakmaz. Tamam yeni, yenir yenilmez onu turu zor yani iki sıfırdan döndürmek ama benim bildiğim Roma allem edip kullem edip bir gol atacaktır. Dep sıfır buçuk üstün oranı bir kırk üç bence mükemmel bir oran. E bir de zaten atmak zorunda zaten. Maçı uzatmaya götürmek istiyorsa Roma saldırmak zorunda. Tutacak. İtalyan takımlarını tutacak. Mesela dedik ya Fiorentina maçı tutmaya çalışacaktır Kulüp Brugge maçında diye. Burada haydi saldır. Saldır Lukaku diyoruz.
Bana da öyle geliyor. Yani hafta sonu Juventus Roma maçı vardı. Roma neler kaçırdı. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Ya bazen bak.
<laughs> Bak diyor böyle bir maç. Ya bir bir bitme şansı yoktu o maçın ya.
Ya şöyle söyleyeyim Gökhan. Şimdi arkadaşlar bazen bize, bize de mesela sitem ediyor bazen. Diyor ki mesela atıyorum. İşte nasıl o maç üst olmaz falan filan. Ya arkadaşlar bazı maçlarda kaleciler panter kesiliyor ya.
Çok iyi oynadı.
Yani doksandan çıkarmalar, oradan buradan köşeden çıkarmalar falan.
Silvia. Szczesny ile Svillar yani Roma'nın kalecisi ve Juventus'un çok çok iyi oynadı.
Ya olmuyor bazen işte yani.
Roma maç son maçlarda çok golcü biliyorsun zaten.
Evet.
<clears throat> Değişik bir felsefe getirdi De Rossi aslında Jose Mourinho'dan sonra. Özellikle kaleciyi de değiştirip Svillar'ı koyması ne kadar artı kazandırdı zaten.
Açıldı ya takım.
Görüyorsunuz. Benim de tercihim Roma'dan yana. Yani Roma'dan yana derken Roma'nın gol atacağından yana.
Ya biz.
Ben karşılıklı gol var diyeceğim. bir altmış dörtten ben Leverkusen'in içeride zaten her maç atıyor.
Yani.
Atacağını söyleyebilirim.
E yiyor da bu arada yani.
İyi o.
Bence de karşılıklı gol var.
Roma saldıracak diyoruz abi. Saldır Roma. Saldır Lukaku.
Saldır o. Saldır o. Bir de üç sıfır bitiyormuş.
Tut oğlum.
Bu kırılacak mı ki? Yani bir kırılacak.
Ya aynen abi yani.
<coughs> Çok özür dilerim.
Ya hatta yenilsin ya artık Leverkusen. Sıfır bak. Elense bile yani şey e, e, geçse bile turu bir, bir sıfır bir falan bir yenilsin ya. Bir mağlubiyetin tadını da mağlubiyetin ne olduğunu görsün ya Leverkusen.
Bir İtalyan maçına daha geçelim. Atalanta Marsilya. Ne diyorsun?
Bak, bakalım şey mi yani Almanya İtalya finali mi olacak? Ya aslında iki, iki İtalyan finali de olabilir. Ya bu arada bir detay var. Ee, bu kupayı Atalanta veya Roma'dan biri kazanırsa Gökhan, İtalya Ligi'nde bir art takım daha Şampiyonlar Ligi'ne gidecekmiş. Biliyor musun o muhabbeti?
Altı takım mı gidecek?
Aynen.
Oo.
E, aynen öyle bir muhabbet var.
Altı.
Almanya için de geçerli o hatta. Ya bir Alman takımı bir kupa kazanırsa, mesela Leverkusen kazanırsa da Almanya'dan bir ekstra takım gidecek diye bir olay var.
Doğrudur.
Yanlış bilmiyorsam.
Ya Şampiyonlar Ligi çok değişecek dedik zaten.
E aynen zaten çok değişti şeyi. Yani <coughs> iyice bizim gibi ülkeleri meze edecekler böyle büyük takımlara, ben sana söyleyeyim. Neyse geldik Atalanta Marsilya değil mi?
Çok özür dilerim, ona bakacaktım ben de. Buyur, konuşabilirsin.
Ee, Atalanta Marsilya. Atalanta hep konuşuyoruz. Yani Sikim Akkalı falan iyi bir takım yani. E, Gasperini'nin öğrencileri İtalya'da hani İtalyan normal e, felsefesinin dışında böyle bir takım yani Atalanta.
Gasperini'nin öğrencileri.
Bol gollü maçlar oynayan, açık oynayan, saldıran sürekli. E Marsilya da öyle. Marsilya da Fransa'da öyle. Yani Fransa'da genelde hani maçlar kısır geçer. Gerçi bu sene çok öyle olmuyor ama Marsilya'nın da felsefesi her zaman hücumdur. Öyle kapanan bir takım değil. E zaten ilk maçları da öyle geçti. Bir bir bitti. Karşılıklı golle.
Evet. İlk yarı gel, ilk yarıdan geldi goller.
Yani evet. Bu maçta Atalanta çok favori gözüküyor. <clears throat> Ama ben hani Marsilya'da iyi takım, onu söyleyeyim. Yani forvete Aubameyang. En hani basitinden öyle söyleyeyim yani.
En ölüsü, en ölüsü gol atıyor zaten.
Yani e, ya ben bu maça da karşı gol var diyeceğim. Ya oranı çok iyi çünkü yani kaçmaz gibi geliyor bana bu oranlar.
Kaç veriyor?
Oranı bir elli sekiz Gökhan karşılıklı gol varın. Yani tam Atalanta favori ama yani Marsilya İtalya'da gidip gol bulacaktır bence.
Güzel.
Atalanta gol yiyor zaten. E atıyor da ben bir elli sekizden karşı gol var diyorum. Topu sana atıyorum.
<clears throat> Şimdi şöyle, toplam gol ortalaması iki nokta dört Atalanta'nın, e, Marsilya'nın ise üç nokta beş. <clears throat> Attığı gol bir nokta yedi. E, Marsilya'nın ise iki. Yediği gol sıfır nokta yedi Atalanta'nın. E, Marsilya'nın ise bir nokta dört. K G yüzde elli beş oranında bitiyormuş Atalanta'nın. yüzde yetmiş oranında da Marsilya'nın bitiyormuş maçları. Şimdi şöyle, ben Atalanta'nın içeride e, maçı kazanacağını düşünüyorum aslında. Bilmiyorum Marsilya.
Favori zaten oranlarda da.
Evet evet. O favori.
bir elli beş miydi? bir altmış mı? Öyle bir şey.
Ben ama her ihtimale karşı oynamaya bayıldığım ev sahibi bir buçuk üst bir elli sekizden alacağım diyebilirim.
E zaten at, atacak, turda atlayacak diyorsun sen Atalanta.
Bana öyle geliyor yani.
Favori de Atalanta zaten.
iki bir, üç bir. Yani öyle bir skor bekliyorum.
Atam, atamazsa maç uzar zaten, ben sana söyleyeyim.
Atamazsa maç uzar.
Bak ikinci golü senin dediğin gibi atamazsa maç muhtemelen bir bir biter zaten.
Maç uzatmaya gider.
Çünkü Marsilya atar bence ve maç uzar. Uzama ihtimali olduğunu düşündüğüm maçlardan biri de bu, bakalım. Göreceğiz.
Son maç.
Gel gel dünyaları yatırana gel.
Olympiakos Aston Villa.
Yani ne küfür yedik ama bütün şey herkes yedi.
<laughs> Ya bana desen ki ne oynamazsın? Olympiakos galibiyeti oynar.
Ya şimdi Allah aşkına. Bak şimdi.
<laughs> Ben sana yemin ediyorum.
Tamam biraz bak biraz şimdi dertleşelim o şeylerle.
Hani bir, bir buçuk üst oynamıştım ya ben. Sözünü kestim.
Aynen.
Bir buçuk üst oynamıştım ya Aston Villa'ya.
En en doğru kaçan sendin o, olaydan.
Ama ben inan böyle bir şey beklemiyordum. Hani dedim ki bir, bir şey olsun galibiyet oynamayayım dedim mesela.
Yani. Ya yok abi bütün dünya patladı öyle söyleyeyim. Ya sen hadi bir seni yani senin gibi ev bir buçuk üstü diyenler dışında yedi düel patladı bak. Milyon eurolar gitti öyle söyleyeyim.
Kesinlikle K G bile oynamamıştır kimse böyle.
Türkiye'de de dahil yani. Abi şimdi Allah aşkına Olympiakos'u gördük Fenerbahçe maçında.
K G bile oynamamıştır şimdi.
Ha bak neyi, niye, neyi atladık biliyor musun? Abi Aston Villa'nın Arjantinli kalecisi oynamıyor, oynamadı o maçta. Onu atladık abi.
Evet ya.
Ya onu ben var ya onu bak onu atlamışım o detayı. Eğer onu bilseydim o kadar böyle şey konuşmazdım. Ee, yani bu sene belki de Avrupa Kupalarında alınan en garip skordu. En beklenmedik, en sürprizdi biliyor musun Gökhan? Olympiakos, Aston Villa iki, Olympiakos dört.
Sen ne diyorsun ya? Tabii ki. <laughs> Ben salladım ya şeyin forvetini.
Ama ama
Neydi? Hataysporlu forvet diye. El K B adam gitti.
aynen. El Kaabi patır patır gol attı.
İngiltere'de <laughs> hat-trick yaptı.
Ya olacak ama bak futbol bak futbol neden dünyanın en çok sevilen sporu biliyor musun? İşte bu yüzden. Yani hiç ummadığın zamanlarda işte ummadığın şeyler oluyor Gökhan. Futbolu da zaten kendine aşık ettiren şey bu.
Tabii.
Yani Olympiakos'un gidip herkesin bütün dünyanın para bastığı Aston Villa'yı deplasmanda yenme hikayesi zaten olay. Ha, benim bir kafamı karıştıran bir olay bu kupanın finalinin Yunanistan'da olması. Acaba diyorum UEFA yani bir tane e, Yunan takım mı olsun istiyor acaba e, finalde diyor. Ama geliyorum bak gene geliyorum şimdi dayanamıyorum. Benim bildiğim Unai Emery, Aston Villa'nın yani hocası, kurt hocası. Bak o da benim gibi milyonlarca insan bahis sever gibi para basan ve birçok insan gibi hatta bence Aston Villa'nın futbolcular gibi çok hafife aldı Olympiakos'u. Yani umursamadılar. Nasıl olsa yeneriz kafasındalardı. Ama işte futbolda bazen böyle düşündüğün zaman başına böyle kazalar gelebiliyor. Ama bak ama diyorum şu masaya da vuruyorum. Ben o Unai Emery'i tanıyorsam o mendili var var ya, mendili var mıdır nedir? O mendili görecek bakalım mendili. Bak geliyor benden bombalar. Ben Banko iki diyorum.
Evet.
Bak Aston Villa ilk maçtan dersini aldı. <laughs> Şimdi
Acaba biz ders aldık mı? <laughs>
Şimdi hayır bak. İddia ediyorum. bir yetmiş dört. Bak iddia ediyorum.
Oo, güzel oran.
Aston Villa kazanır. bir yetmiş dört. Tamam mı?
Oynayın mı diyorsun? <laughs>
<laughs> Banko diyorum bak. Görecek Aston Villa ne bir yetmiş dördü. Hatta sürpriz yani büyük yani şey sistem kuponundan oynayacaklar. üç yetmiş küsür. Şimdi unuttum tam oranı. üç yetmiş dört mi ne?
üç yetmiş, tam üç yetmişmiş.
üç yetmiş Aston Villa tur atlar diyorum ben. Ben o Unai Emery'i tanıyorsam Aston Villa finale çıkacak. Göreceğiz hep beraber. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Olympiakos kapanacak çünkü. Bak göreceksin. Nasıl Fenerbahçe maçında kapandıysa doksan dakika. Tamam şimdi İngiltere'de o dört iki yendi de. Şimdi kaleye Arjantin'i geçiyor bir şimdi adını unuttum, adını hatırlayamadım zaten. Sinirlendim, adı gelmiyor aklıma.
Martinez. Martinez.
Martinez aynen. O kaleye geçiyor bir. Bir de şimdi yani Aston Villa, Aston Villa futbolcular anladı böyle hafife alınmayacağını hiçbir zaman futbolda. E her şey, peki bir, bir şey diyeceğim. Bir soruda e, dört iki yendi İngiltere'de Olympiakos. Neden bu maçta fa- favori Aston Villa hala bir yetmiş dörtten? Yani hala tur geçme ihtimali tabii ki var Aston Villa'nın. Gerçekte o zaten. Ben Aston Villa, ben hocaya bak ben hocaya güveniyorum. Unai Emery'e güveniyorum. O adam allem eder kulem eder bu turu atlar abi, ben sana söyleyeyim. Benim diyeceklerim bu kadar. Çok konuştum zaten, kusura bakma.
Sinirlendin ama ha.
Sinirlendim aynen.
<laughs>
Çünkü çok yorum geldi. Çok büyük patladık ilk maçta. <laughs> Olympiakos bizi mahvetti. Ama ben bu sefer Aston Villa bir yetmiş dörtten kazanır diyorum. Hatta tur atlaması da sistem konularına yazılır. üç yetmiş. Buyur kardeşim, özür dilerim.
Oo.
Çok konuştum.
Ne demek istediğin zaman ya.
Top sende.
Ayıp ediyorsun. Toplam gol üç nokta yedi. Gol ortalaması Olympiakos'un. Ee, Aston Villa'nın ise üç nokta üç. Attığı gol iki nokta iki. Diğerinin de iki nokta iki. Yediği gol bir nokta dört Olympiakos'un. Ee, Aston Villa'nın ise her maç başına bir. K G ortalaması yüzde elli yedi Olympiakos'un. Ee, Aston Villa'nın da yüzde altmış iki. Şimdi şöyle, ilk maç dört iki bitti. Golleri nasıl buldu peki Olympiakos? Genel ağırlıklı olarak kendi yarı sahasında kabul etmeye baktılar. Zaten Aston Villa ile oynuyorsan çok standart.
Kontrata.
Ben bu maçta da aynı şeyi sergileyeceklerini düşünüyorum. İçeride taraftarıyla beraber yenemez. Ben yeneceğini düşünmüyorum ama şimdi gelip yeniyormuş Olympiakos.
İnşallah kapanır.
<laughs>
Bak kapanması işimize gelir. Boğacağız çünkü Aston Villa'lılar olarak. Öyle söyleyeyim Olympiakos'u.
İşte Villa Park'tan bir taraftar Mert Doğan. Aston Villa giyecek misin formasını? Aston Villa atkısı alayım mı sana?
Ya ben Aston Villa'yı severim.
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Olympiakos final hak eden bir takım değil, onu net söyleyeyim yani. Ya bakmayın.
Bir şey diyeyim, dört iki maçta da boğdu bu arada Aston Villa. Ama futbol futbol diyorum ya böyle bir...
<laughs> Tamam diyorum. Ama Hatay Spor'un forveti El Kaabi.
<laughs> El Kabi. Dur sallama, at gol atıyor ondan sonra sallama.
<laughs> Bilerek sallayayım şimdi. El Kaabi ya Hatay'da bir şey yapamıyordun.
<laughs>
Geldin Hatay'dan buraya Olympiakos'a saçma sapan yarı finaller gördüm falan. El Kaabi inşallah gol.
Gökhan, Aston Villa yener tur atlar görürsün.
Hey inşallah. El Kaabi inşallah gol atarsın kardeşim. Buradan sana başarılar diliyorum. Ben çünkü ne diyeceğim biliyor musun? iki buçuk üst ve K G var. bir elli üçten alabilirsiniz.
Benim için gol at El Kaabi mi diyorsun kameralara?
<laughs> Bol şans. Benim için gol at El Kaabi.
<laughs>
Yenilsin ama Mert Doğan için. üç bir bitsin maç. Of, süper olur.
E maç uzuyor işte o zaman.
E güzel.
Ya uzar.
Hepimizin.
E zaten bak Aston, bak ne diyorum ben?
Senin de bahsin tutuyor, benim de.
Bak ne dedim? Aston Villa allem eder, kullem eder, tur atlar diyorum ben. Ya harala gürele yani boğacak, edecek.
O zaman dört bir bitsin.
Bak ilk yarı, bak ilk yarıda bir anda üç sıfır bile olabilir bak maç, öyle söyleyeyim. Bak öyle bir maç bana göre. Kuponlara geldik mi abi?
Tabii sendeyiz. Aston Villa ekledin mi kuponu? <laughs>
E bu kadar konuşuyorsam değil mi? Ben bu kadar konuşuyorsam o herhalde kupona da koymam lazım o kadar iddialı konuşuyorsam. Olympiakos Aston Villa. Aston Villa kazanır iki, bir yetmiş dört. Diğer maçımda Atalanta Marsilya karşılıklı gol var. Oranı bir elli sekiz. Toplam oranda üçe yakın bir oran. Çok güzel bence. iki yetmiş beş. Ben bu iki maça güveniyorum. Benim kuponum böyle Gökhan.
Benim de toplam oranım iki elli iki.
Güzel.
Ama ben Bayer Leverkusen Roma maçını aldım. Karşılıklı gol var. bir altmış beşten Bayer Leverkusen Roma. Roma'nın gol atacağını düşünüyorum deplasmanda. Ve Olympiakos Aston Villa maçını aldım. iki buçuk üst K G var. bir elli üç çok gol olacağını düşünüyorum. Bunların ikisinin de toplam oran iki elli iki diyelim. Zaten üç maç vardı.
Herkese aynen öyle.
iki maç seçtik.
Vallahi güzel sohbetimizi de ettik. Game'imizi de yaptık.
O en sevdiğimiz şey.
<laughs> Aynen arkadaşlar, bize abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Her geçen gün büyümeye devam ediyoruz diyorum. İnşallah kuponlarımız da gelir. Herkese bol şans.
Umarım kazanırız, kazandırırız. Bahis severlerle mutlu bir gün geçirmiş oluruz. <laughs> Bakalım akşam neler olacak hep beraber göreceğiz.
Aynen öyle.
Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın. Etkileşim halinde kalmaya devam edelim. Bol şans herkese.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs>